İnsanlardan para çalarak kendine malikane alan bu kızlar zamanla işleri daha da büyütür. Artık para çalmak yerine gördükleri insanları döverek para almaya başlarlar. Günlerden bir gün iki kardeş ve bir kılıç ustasına denk gelirler. Kardeşlerden döverek zorla paralarını aldıktan sonra kılıç ustasından gizlice alıp kaçarlar. Bu duruma çok üzülen kardeşler önce kızların yerini öğrenir. Ardından arkadaşlarını da alıp malikaneye giderler. Malikanede tatlı kızları görünce parayı unutup kızlarla takılmaya başlarlar. Büyük abi hem paradan vazgeçer hem de oradaki bazı kızlara aşık olur. Oradan ayrıldıktan bir süre sonra parası çalınan kılıç ustası bu kardeşleri bulur ve malikanenin yerini öğrenmeye çalışır. Ama büyük kardeş ben o kızlara aşık oldum deyip malikanenin yerini söylemez. Bunu görünce kılıç ustası onları bırakır. Bu olaydan bir süre sonra büyük kardeş başka bir kıza aşık olunca hemen kılıç ustasının yanına gider ve malikanenin yerini gösterir. Çocuk bu olaylardan sonra yüzsüz gibi geçmiş olsuna gidince sinirlenip onu döverler ve bir daha malikaneye almazlar.